Korktum, korktum, korktum. Kaç, kaç, kaç. Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle goril oynayacağız.
Arnisa goril ne? Olay ne burada?
Goril, goril.
Olay ne olay?
Gorilden kaçacağız işte babacığım.
Yok olay ne ama ben onu bilmiyorum.
Mesela bakalım.
Goril geliyor bizi yakalıyor o mu?
Ben de ilk defa öğreniyorum.
Abi beş dakika boyunca hayatta kalmaya çalışacağız. Aslanlar geldiler kenarda görüyorum. Allah'ım.
Goril nerede?
Yetkin yok diyor bak kafayı yiyeceğim. Abi Discord gitti.
Baba geldin mi?
Ne Arnisa'cığım? Gele, gelemedim Arnisa.
Ve yine doldu. Goril gelmiş.
Doldu mu? Arnisa Discord gitti ya. Bir dakika Discord geldi.
Aa, goril.
Abi oyuna gireceğiz. Nerede? Gorilden ne yapıyoruz?
Goril, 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 goril.
Abi bizim elimizde sopa mopa yok mu? Bunu dalamıyoruz mu buna ya?
Hayır.
Giremiyorum. Girmeye
Kaç.
Kaçıyoruz mu?
çalışıyorum.
Kaçacağız. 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 Kaçacağız.
Bütün olay bu mu abi?
Evet.
Gorilden kaçacağız.
Evet.
Neredesiniz abi? Oyuna mı geçtiniz?
Oyun, oyundalar. Arnisa oyunda ya.
Ben girmedim.
Evet. otuz beş mi canım gitti?
Ne?
Kesin bu bot.
Ben de giremedim aslanlar.
Kesin bu goril bot.
Yazdığım halde.
Ben girdim. Bence herkesi bekleyelim. Atmadı. Bir an korktum. Davet etmenize rağmen ben giremedim.
Ben de giremiyorum şu anda aslanlar.
Oha.
Ben de giremedim.
Baba şu fotoğrafa bak.
Kafayı yiyeceğim ya. O ne ya? Arnisa yakalanma. Allah Allah.
Varsa ben
Abi gidiyor bize çarptı. Abi bizi fena indirdi goril ya.
Bir daha ben baba böyle.
Oğlum goril sen nasıl bir şeysin ya? Sen bizi dövebileceğini mi sandın ya?
Arkadaşlar.
Giremiyorum. Abi çok garip bir şey.
Sen aynen sen bizi
Çok hızlıydı.
Baba.
dövebileceğini sandın ya. Bizim atalarımız gemileri falan bak.
Baba nasıl bakacağım?
He?
Nasıl bakacağım?
Neye?
Nasıl bakacağım gorile?
Bilmiyorum Arnisa'cığım.
Nasıl izleyeceğim?
Maysa bak. Ay Maysa diyorum ya.
Kadar değil.
Nereden bakılıyordu?
Grup mu?
Beyaz ekran çıkıyor, giremiyorum.
Hayır. Bu mu? Gorilden kaç.
Yok yok yok. Aynen.
Anahtarlar topla. Çıkışların kilidini aç. Gorili yavaşlatmak için tuzak koy.
Aa tuzağımız vardı bak onları kurmadık.
Huu.
Müşler müşler de varmış. Dükkan mükkan da var.
Aa.
Abi gir. Ne enfeksiyon mu?
Aa ben kim goril?
Enfeksiyon ne ya?
Kim goril?
Abi enfeksiyon nedir?
Hayır, saklanmayacağız. Anahtar arayın. Daha iyisi
Tuzak
Arkadaşlar eve
anahtar.
kur, tuzak kur bir yere.
gitmemiz gerekiyor.
Bir tane tuzak kur.
Ah, ama baba bir tuzağım var.
Şey yapalım ben.
Onu kullanamam.
Kur ya. Her bölümde bir tane daha gelir. Allah. Allah enfeksiyon diyor. Anahtar iki dakikamız var.
Arkamdan gelirse kullanacağım.
Abi. Sen gorile bak ya. Eve gir Arnisa istiyorsan.
Eve gireceğiz bir dakika.
Goril nerede?
Allah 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 kaç kaç kaç.
<gasps> Geç geç. Geç kaçın.
Allah bismillah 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 Allahu Ekber.
An, an.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tekbir getirdim inşallah ölmeyiz.
Hadi bakayım. Arnisa hadi kaç abi kaç kaç kaç.
Oh! Kaç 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 kaç. Oh, beni bari bizim
Kaç.
Goril diyor bana gelemeyebilir dikkat edin.
tuzağımız değil ama kullanmışlar tuzağını kim kullandıysa. Arkamızdan gelirse kullanacağım ben.
Allah'ım nerede ya?
Ay Abduş sen şey sandım
<gasps> Ne yapıyor bu?
Nerede?
goril.
Bu goril kim? Arkadaşlar goril kim?
Aa, find the case diyor. Anahtarı bul Arnisa hadi.
Anahtarları bulun.
beş tane anahtar. beş tane anahtar. Etrafı dolaş. beş tane anahtar.
Beni bırakın, başka bir anahtar bulun.
Birinciyi buldum.
Hadi helal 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 helal.
Tamam. Ha, ben de buldum. Aa, ben
Aynen bir tane daha bulundu. Tamam
Gorili
alacaktım.
olsun, bir tane daha bulduk ya. Amaç o Arnisa'cığım, boş ver. Yeter, al, alalım artık.
Ha, bir tane daha.
Tamam.
Buldum senden ama alamıyorum.
Tamam.
Ben aldım.
Hadi hadi hadi.
İyice bakarlar.
Hadi hadi başka da bulun.
üç. Ne oldu ya?
Ya oyun bitti tabii ki.
Aa, kaç kaç. Aa, yok kaçamadık. Süre bitti.
Hayır bir mi ya?
Ya çok bitiyor bu süre ya.
Ama güzelmiş ha.
Ha, dükkanda
Kısaymış ya.
Harbi diyorum.
ne var? Oo.
Ha, büyük tuzaklar falan varmış. Süreleri falan daha uzun oluyormuş. Abi ne oldu? Niye başlamıyor oyun? Ha yedi, altı, beş. Oyun başlıyor. Arnisa bu bölümde kaçıyorsun, tamam mı? Artık yeter.
Tamam.
Aslan gücü devreye giriyor.
Ama baba ondan kurtulmam gerek.
Tamam, aslan gücü.
Aslan ya sen benim aslan gücümü kullanamazsın baba.
Değil mi? Ben kullanamam. Doğru diyorsun. Abi bir dakika.
Oo, geç.
Arnisa'cığım gorilden kaçacağız ama. Aslanlar kaçalım artık yani.
Aa, bu ne ya?
Gorilden kaçalım.
<laughs>
Gorilden kaçalım bak. Tamam, gorilla
Goril.
Dışarıya da tuzak koyabilirsin Arnisa.
çıktı piyasaya. Abi gorilden kaç kaç Arnisa, ne seyrediyorsun?
Kaçın kaçın.
Biz de kaçma.
Kaçın Arnisa'cığım. Gorilla şu an kaçma mevzusundayız. Şu an kaçacağız. Allah girdi kızım, ne yapıyorsun?
Heh, takıldı takıldı takıldı.
Girdi ki.
Tuzak kur. Kapının önüne tuzak kur. Oraya tuzak kur.
Allah.
Allah tuzak kursana. Bire basarak kuruyorsun galiba.
Ölüyordum.
Şurada mouse'a tıkla.
Koydum tuzağa bastım.
Allah ayağım uyuştu.
Ah!
Ayağım kaç Arnisa.
Korktum korktum korktum. Kaç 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 kaç. Ah! Kork çok korktum.
Aslana ayağım tutuldu ya. Ah.
Ah, ah!
Arnisa kaç.
Arnisa kaç.
Peşimden geliyor.
Arnisa kaç.
Gel goril bana gel.
Arnisa kaç.
Soğuk tuzağımı da kullandım.
Atla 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 atla. Aynen atla. Abi çok iyi ya.
Hayır. Arnisa
Kaç.
Case kullan.
girdiğin eve girdi.
Arnisa eve girmiş. Evden dışarı çık, eve girmiş.
Ama kaç.
Senin olduğun evimde.
Hem de bizim olduğumuz eve girmiş bak.
Allah goril buketin peşinde.
Arnisa atla hemen atla hemen kaç kaç kaç. Aferin Arnisa be. Arnisa kurtulduk. Hadi aslanlar kaçın evden.
Ya şu anahtar bölümünde bir gelse. üç dakika kaldı çünkü.
Hadi Arnisa üç dakika otuz saniye kala beş tane anahtar bulmaya başlayacağız galiba. Evet aslanlar, anahtarları bulmaya başlıyoruz. Hadi bakayım göreyim sizi.
Herkes bulsun anahtar.
Bu, bu bölümde kurtuluyoruz artık. Yeter ama aslanlar. Harbiden yeter.
Ya bu goril seni çok sevmiş, hep peşinden geliyor.
Arnisa vallahi goril.
Çekmeye çalıştım halbuki.
Arnisa vallahi anahtarları bulalım, anahtarları. Abi daha hiç anahtar bulunmadı ya.
Ha? Dur bir dakika, diğer anahtarı buldum da bir dakika.
Evlerin içlerine bakın.
Herkes nerede?
Arnisa goril var orada. Kaç kaç kaç.
Al al.
Herkes nerede?
Abi üç tanesini buldular. Helal, iki tane kaldı be.
Çabuk ya, bu iki dakikada da yapılır.
Hadi geliyor geliyor geliyor. Topuk topuk topuk.
Topuk topuk topuk.
<laughs> Arnisa.
Topuk topukları oynat.
Arnisa yaşıyor şu anda.
Şu ayakkabıların anne. Neyse ya.
Arnisa bu ayak.
Hadi ya.
Arnisa vurdu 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 vurdu.
<gasps>
Aslanlar.
Kesin bu goril aslanlardan biri.
Abi şu goril de çok hızlı ya.
Arkadaşlar şu goril aslanlardan biri.
Hayır Arnisa'cığım ya, o bayağı robot ya o.
Kesin.
O aslanlardan biri değil, robot.
Kesin.
Aynen o robot Arnisa'cığım ya.
Nasıl?
Bayağı bildiğin robot, acımıyor.
Anne kolyesi var.
Çok güzel değil mi? Kim o?
Abi goril değil.
Burcu'ymuş ya.
<laughs> Burcu değil ya.
Erberk peşinde.
Moonlight.
Moon Knight.
Bubbles'ı çok seviyor çünkü.
Öyle mi?
Hayır bana geliyor.
<laughs> Arnisa var ya sende.
He.
Hadi aslanlar, son anahtar kaldı, bulun ya.
Abi Rabia mı?
Ne?
Rabia mı goril?
Rabia goril olamaz ya.
Aa, bu yüzden mi çıktı? Nasıl Rabia goril ya?
Evet. Demek ki goril herhangi bir oluyormuş. Ben sandım robot o kadar.
Ha, gerçekten yok. Rabia yok.
Nerede?
Çünkü goril.
Ha!
Abo. Evet. Buldum.
Ne?
Ben buldum. Ben buldum.
Aa, Burcu ya.
Arnisa bir foto alsan. İlk ben buldum. Evet kaçtı.
Ee, kalp krizi geçireceğiz herhalde.
Ece gidiyor.
Baba goril böyle vurdu. Bucu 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 bucu. Evet, gerçekten Rabia gorilmiş.
Arnisa'cığım son tur.
Bunu anladık.
Son tur.
<laughs>
Arnisa geliyor. Bak bu bölümde Arnisa öyle yanmak yok.
Hah, evet şimdi gelecek.
Bir, başlıyoruz.
Bak güveniyorum artık. Bu bölümde yanmak yok, tamam.
Heh, ben goril değilim. İyi.
Enf- enfeksiyon dediğin abi.
Ben de. Arnisa birlikte saklanalım herkesle.
Ben nereden bileyim?
Enfeksiyon dediğin ne oluyor aslanlar ya?
İlk önce bir yere saklanmam gerek.
Kaçışlar galiba. Ben goril oluyor.
Arkadaşlar goril kim?
Harbi mi? Arnisa ölen goril oluyormuş. Aslanlar sakın yakalanmayın şu gorile ha.
Anne ne yapıyor? Bunu borcu mu? Hayır geliyor. Goril eve giriyor oraya.
Abi Arnisa goril geliyor oraya diyorlar.
Benim oldu. Saklanın. Hayır.
Allah Arnisa kaç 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 peşimizde mi yine?
Topuk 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 topuk.
Yukarı çıkın arkadaşlar, size yer ayırdım.
Arnisa kaç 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 kaç.
Topuk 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 topuk.
Topuk, aynen topuk ya.
Ben şurada.
Ah dedi biri bağırıyor aslanlardan da şu anda garip garip.
Arkadaşlar şimdi kim oldu şimdi goril?
Ya goril öldürmesin, biz kaçalım.
Aynen abi gorilden kaçın ya. Geliyor Arnisa, ne yapıyorsun? Gorilin üstüne gidiyorsun ya. Abi oyuna bak ya. Kaç abi gorilden uzak git, anahtar bul ya.
Bir tane anahtar.
Hadi anahtar, hadi anahtarlar bulun.
Koş koş koş, topuk topuk topukları ya.
Ben de buldum.
Hadi bakalım şu anahtarların.
Ya bir dakikanı.
İdil'le biz aynı yerdeyiz.
Ha buldum.
Burcu abla da burada.
Aa, bir anahtar da biz bulduk aslanlar.
Ben buldum.
Tamam.
Abi anahtarları bulun ya.
Ben de arıyorum şu
Burada vardı.
Allah, iki tane goril var.
anda.
Kaçın kaçın kaçın, iki goril var.
İki tane mi? Arnisa kaç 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 kaç.
<gasps>
Onların üzerine gitme bir de ya.
Goril oluyor.
Abi
İnanmıyorum.
İki tane goril var.
anahtarları bulun. Abi anahtarları bulun. Anahtarları bulun ya.
Yani iki tane goril ne alaka?
Evet, geldi.
Enfeksiyon ya arnisa.
Goril var.
Ölenler goril olmuşlar arnisa. Kaç, dikkat et dikkat et.
He, ölenler goril.
Enfeksiyon bölümünün kötü yanı o ya. Abi iki tane anahtar bulun aslanlar hadi.
Hadi başarırız.
Ha, o eve gir, o eve gir, o eve gir, iki tane anahtar bul hadi.
Öldürmeyin lütfen.
Ya arkadaşım öldürme.
Öldürmeyin lütfen.
Anahtar yok mu bu evde?
Goril var.
Ya ne olur öldürme.
Anahtar yok mu?
Öldüm ya.
Ben öldüm.
Allah Allah Allah, yanından geçtik ya. Abdüs gel aslanım. Abdüs bir şeyler yazıyordu o ara.
Öldürmeyeceğim seni.
Abi geliyor geliyor geliyor. Geliyor.
Bana kafayı takıyor bu goriller.
Aynen kaç arnisa kaç kaç kaç. Topuk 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 geldi.
Topuk topuk.
Allah Allah.
Goril, zombi goriller, zombi goriller, zombi goriller.
Abi.
Çok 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 şeyim.
Tüm arkadaşlar aynı şeyi
Allah.
Ya da
Kim vurdu bana?
Bütün goriller gelmiş Arnisa'yı vurmak için. Ve yine abi biz de goril olduk.
Goril. Oo.
Abi bir an şu an goril olduk ya. Arnisa az da yakışmadı ha. Git şu gorillere dal. Abi anahtarları mı buldular?
Oyun bitti.
Ne diyoruz aslanlara?
Aslanlar çok seviyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.